Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm. Ee, şimdi imzalayacağımız protokolle e, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim döneminde uzaktan özellikle ders gören öğrencilerimize kaynak kitap ve soru bankası noktasında bir destek sağlamış oluyoruz. Ee, Şahinbey Belediyesi olarak eğitimi her zaman önceledik. Eğitim bizim olmazsa olmazımız. Bu alanda e, özellikle öğrencilerimize dönük sadece pandemi döneminde e, okul öncesi öğrencilerimize e, üç yüz kırk beş bin adet okul öncesi kitap set dağıtımı gerçekleştirildi. Yine öğretmenlerimiz için de yine çocuklarımıza hikaye kitapları dağıtımı gerçekleştirdik. Ee, şu anda ortaokul ve lise öğrencilerine soru bankası dağıtımı iki yüz dokuz bin adet gerçekleştireceğiz. Ee, yine otuz bin adet tablet dağıtımı ile ilgili protokolümüzü imzalamıştık. Bedelini yatırdık. İnşallah yakın bir zamanda onun da getirip uzaktan eğitim noktasında öğrencilere katkı sağlayacağına, önemli katkı sağlayacağına inanıyorum. Yine bir pandemi sürecinde yüz elli bin adet gençlerimize spor ayakkabısı karne hediyesi olarak verdik ve yüz yirmi bin tane de ilkokul ve ana sınıf öğrencimize boyama seti hediye ettik. Şu anda rakamsal olarak baktığımızda pandemi sürecinde bütün bunların maliyeti altmış iki milyon T L. İyi bir rakam. Hayırlı uğurlu olsun öğrencilerimize. Amacımız Gaziantep'in hem fiziki eğitim noktasında altyapısının güçlendirilmesi, okul yapımlarıyla, sıfır altı yaş yapımlarıyla hem de eğitimdeki başarıyı yükseltmek için onlara kaynak kitap ve diğer alanlarda destek sağlamak. Protokolümüzün hayırlara vesile olmasını diliyorum. Katkılarınızdan dolayı, desteklerinizden dolayı zat halinize, kaymakamımıza, Milli Eğitim Müdürümüze ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Müdürüm.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, çok değerli başkanım. Bugün çok güzel bir protokol için bir aradayız. Şahinbey Belediye'miz daha öncesindeki hizmetleriyle arsa temininden bina yapımına, tablet dağıtımından okul öncesi setlere, eğitim setlerine, kırtasiye desteklerine, oku, e, ilkokullarla ilgili hikaye kitaplarına e, iki bin yirmi sezonunda şahit olduk, desteklerini aldık. Emanetleri çocuklarımıza teslim ettik. Bugün de özellikle ortaokul ve lise öğrencilerimiz için, onlar çünkü akademik başarı ile ilgili şu anda yoğun bir çalışma içerisindeler. Böyle bir desteğe ihtiyaçları vardı.
Ee, özellikle beş, altı, yedi, sekiz ve on ikinci sınıflar için e, ihtiyacımız vardı. Bu ihtiyacımızı karşıladınız. Toplamda iki yüz dokuz bin adet soru bankası. Bu e, çok harika bir destek. Ben bütün bu zamana kadarki desteklerinizden dolayı, bugünkü desteğinizden dolayı size teşekkür ediyorum. Sayın Valim, her zaman öncülük ediyorsunuz. Allah razı olsun. Desteğinizden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Çok sağ olun. Hayırlı olsun.
Efendim, Şahinbey Belediye'miz eğitimin hem altyapısında hem de özellikle dezavantajlı e, grupların e, eğitime erişiminde birçok alanda farklı projelerle e, şehrimize değer katmakta. Bugün de bunun e, iki yüz dokuz bin e, soru kitap, e, soru ve çözüm kitaplarıyla ayrı bir e, desteğiyle e, bir protokole konu ediyoruz. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza. E, sizlere de şükranlarımızı sunuyoruz efendim.
Bunlar kimlere dağıtılacak?
beş, altı, yedi, sekiz ve on ikinci sınıflar sanırım Şahinbey'deki çocuklarımıza.
Biz de teşekkür ediyoruz. Şahinbey Belediyesi ile ben geldikten sonra bile imzaladığımız protokollere baksak belki yüz milyonu bulmuştur. Ki bizden önce de Ali Valim zamanında, diğer valilerimiz zamanında yani Şahinbey Belediyesi her zaman desteklerini esirgemiyordu. Aslında sorun da eğitim, çözüm de eğitim. Gaziantep'i bir adım daha ileriye götürmek istiyorsak, götüreceksek bunun anahtarı eğitim. Bunun da olabildiğince gençlerimize, çocuklarımıza imkan tanımakla oluyor. Bu kitaplarla her ne kadar korona sürecinde eğitim uzaktan olsa bile hayat devam ediyor. Sınavlar olacak. Bu sınavlarda da çocukların bu kitaplara ihtiyacı olacak. Çok güzel yayın evlerinden seçilerek düzgün bir kaynak oluşturulmuş. Belediye başkanımıza, ekibine, Milli Eğitim Müdürümüze, kaymakamımıza teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bunların sonuçları iki sene sonra, üç sene sonra çok daha görülür. Çünkü eğitimde üç ay sonra, beş ay sonra sonuç almak hemen gerçekleşmeyebiliyor. Allah emeklerinizi zayi etmesin. Allah razı olsun.
Amin.
Teşekkür ediyoruz.
Amin. Hayırlı olsun.